Lefter T V'den herkese merhabalar. yirmi yedi Şubat iki bin on üç tarihinde ilk bölümü yayınlanan yediden yetmişe her kesimden izleyicisi olan komedi programı Güldür Güldür Show beş Aralık iki bin yirmi bir tarihinde iki yüz seksen dördüncü bölümünü yayınladı. Bu performansla daha çok bölüm izlemeyi umuyoruz. Lefter T V olarak Güldür Güldür Show oyuncularının gerçek isimlerini, yaşlarını, memleketlerini ve benzeri bilgilerini sizler için araştırıp tek videoda topladık. Videoya geçmeden önce sizlerden bir ricamız var. Bizlere destek olmak için ve daha fazla video hazırlayabilmemiz için kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Video izledikten sonra olumlu ya da olumsuz eleştirilerinizi yorum kısmından bizlere iletebilirsiniz. İyi seyirler. Öncelikle programdan ayrılan oyunculardan bahsedelim. Naime karakterini başarılı bir şekilde canlandıran usta oyuncu Ecem Erkek yüz yetmiş birinci bölümden iki yüz yetmiş dördüncü bölüme kadar rol almıştır. yirmi dört Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Ankara'da doğan Ecem şu anda otuz iki yaşındadır. iki bin on altı yılında evlendiği Yüce Armağan Erkek'ten iki bin yirmi yılında boşanmıştır. Cemil karakterini canlandıran Murat Akkoyunlu iki yüz kırk birinci bölümden iki yüz yetmiş dördüncü bölüme kadar rol almıştır. yirmi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Bursa'da doğan Murat Akkoyunlu şu anda kırk sekiz yaşındadır. Esra Akkoyunlu ile evli olan Murat bir çocuk babasıdır. Şevket Mircan karakterinden çok eşofmanlı Şevket Hoca karakteriyle bilinen Çağlar Çorumlu birinci bölümden yüz elli ikinci bölüme kadar rol almış ve bir süre ara verdikten sonra iki yüz dokuzuncu bölümden iki yüz kırkıncı bölüme kadar tekrar oynamıştır. dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde Amasya'da doğmuş olup şu anda kırk dört yaşındadır. Çağlar Çorumlu, Gaye Çorumlu ile evli olup bir çocuk babasıdır. Çetin, özellikle de Çetin Ersoy karakterini canlandıran Sinan Çalışkanoğlu yüz seksen yedinci bölümden iki yüz kırkıncı bölüme kadar rol almıştır. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde İstanbul'da doğan Sinan Çalışkanoğlu şu anda kırk üç yaşında olup Çiğdem Şen ile evlidir. Özge karakterini canlandıran Evrim Akın yüz seksen yedinci bölümden iki yüz otuz beşinci bölüme kadar rol almıştır. on iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Ankara'da doğan Evrim Akın şu anda kırk iki yaşındadır. Bekar olan Evrim Akın, Aşkım Kapışmak ile sevgilidir.
Kazım karakterini canlandıran, aynı zamanda ses sanatçısı olan Emre Altuğ, yüz seksen yedinci bölümden iki yüz kırkıncı bölüme kadar rol almıştır. on dört Nisan bin dokuz yüz yetmiş tarihinde İstanbul'da doğan Emre Altuğ şu anda elli bir yaşındadır. iki bin sekiz ile iki bin on beş yılları arasında Çağla Şikel ile evli kalan Emre Altuğ iki çocuk babasıdır. Taylan karakterini canlandıran, aynı zamanda Çok Güzel Hareketler Bunlar ikide oynayan Hamza Yazıcı yüz altmışıncı bölümden yüz yetmiş birinci bölüme kadar rol almıştır. bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da doğan Hamza Yazıcı şu anda yirmi dokuz yaşındadır ve Şenay Forbes ile sevgilidir. Sinem karakterini canlandıran güzel oyuncu İrem Sak birinci bölümden otuz üçüncü bölüme kadar rol almış ve bir süre ara verdikten sonra ellinci bölümden yüz seksen altıncı bölüme kadar tekrar oynamıştır. dokuz Şubat bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Sivas'ta doğan İrem Sak şu anda otuz beş yaşındadır. Güzel oyuncu evlenmeyip bekarlığı tercih edenler arasındadır. Kısa zamanda büyük beğeni toplayan, aynı zamanda ses sanatçılığı da yapan Erdem Yener, Hüseyin karakterini yirmi sekizinci bölümden yüz on sekizinci bölüme kadar canlandırmıştır. sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen birde Hatay'da doğan Erdem Yener şu anda kırk bir yaşındadır. Dilek karakterini canlandıran Ayşegül Akdemir on sekizinci bölümden yüz on sekizinci bölüme kadar rol almıştır. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde İstanbul'da doğan Ayşegül Akdemir şu anda kırk iki yaşındadır. Ayşegül, Gökhan Şahin ile evli ve bir çocuk annesidir. Nezaket karakterini canlandıran Özge Borak on sekizinci bölümden yüz on sekizinci bölüme kadar rol almıştır. on dört Şubat bin dokuz yüz seksen iki tarihinde İstanbul'da doğan Özge Borak şu anda otuz dokuz yaşındadır. Önce Bülent Şakrak, daha sonra Ata Demirer ile evlenen Özge Borak'ın her iki evliliği de noktalanmıştır. Şimdi aktif oyunculara gelelim. Aziz Güngör Esen karakterini canlandıran Ali Sunal, sunucu olarak ilk bölümden itibaren rolüne devam etmektedir. Ünlü sinema oyuncusu Kemal Sunal'ın oğlu olan Ali Sunal, yirmi iki Eylül bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde İstanbul'da doğmuş olup şu anda kırk dört yaşındadır. Nazlı Kurbanzade ile evli olan Ali Sunal, Malatyalı olup iki çocuk babasıdır. İsmail Canevinden karakterini canlandıran Alper Kul ilk bölümden itibaren rolüne devam etmektedir. Alper Kul beş Aralık bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde İstanbul'da doğmuş olup şu anda kırk altı yaşındadır. Güldür Güldür Show ekibinden rol arkadaşı Aylin Kontente ile evli olan Alper Kul, Trabzonlu olup iki çocuk babasıdır.
Burcu Yerler karakterini canlandıran Aylin Kontente ilk bölümden yüz seksen altıncı bölüme kadar oynamış ve iki yüz dokuzuncu bölüme kadar ara vermiştir. iki yüz dokuzuncu bölümde geri dönen Aylin rolüne devam etmektedir. otuz Haziran bin dokuz yüz seksen iki tarihinde İzmir'de doğmuş olup şu anda otuz dokuz yaşında olan Aylin, Güldür Güldür Show ekibinden rol arkadaşı Alper Kul ile evlidir. Aylin Kontente İzmirli olup iki çocuk annesidir. Yeter Kazak karakterini canlandıran Doğa Rutkay ilk bölümden itibaren rolüne devam etmektedir. Ünlü tiyatrocu Rutkay Aziz'in kızı olan Doğa Rutkay otuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Ankara'da doğmuş olup şu anda kırk üç yaşındadır. Kerimcan Kerim ile evli olan Doğa İstanbullu olup ve iki çocuk annesidir. Güldür Güldür Show'un olmazsa olmazı Bilal Koçyiğit karakterini canlandıran Onur Buldu ilk bölümden itibaren rolüne devam etmektedir. dört Ağustos bin dokuz yüz seksen iki tarihinde İzmir'de doğmuş olup şu anda otuz dokuz yaşındadır. Duygu Koz ile evli olan Onur Buldu Tunceli'dir. İbrahim Çekiç karakterini canlandıran Onur Atilla ilk bölümden itibaren rolüne devam etmektedir. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen altı tarihinde İstanbul'da doğmuş olup şu anda otuz beş yaşındadır. Sinem Ayyıldız ile evli olan Onur Buldu bir çocuk babasıdır. Mehtap karakterini canlandıran Meltem Yılmazkaya ilk bölümden itibaren rolüne devam etmektedir. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz seksen dört tarihinde İstanbul'da doğmuş olup şu anda otuz yedi yaşındadır. Sesinin güzelliğiyle de ünlü olan başarılı oyuncu bekardır. Fikri Tarhanacı karakterini canlandıran Aziz Aslan ilk bölümden itibaren rolüne devam etmektedir. dört Ağustos bin dokuz yüz seksen bir tarihinde İstanbul'da doğmuş olup şu anda kırk yaşındadır. Aziz Aslan, Eylül Aslan ile evlidir. Bahadır karakterini canlandıran Burak Topaloğlu ilk bölümden itibaren rolüne devam etmektedir. dört Ocak bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde İstanbul'da doğmuş olup şu anda otuz üç yaşındadır. Bekar olan yakışıklı oyuncu Ezgi Tanır ile sevgilidir. otuz altıncı bölümden itibaren Mesut karakterini canlandıran Uğur Bilgin halen rolüne devam etmektedir. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz seksen tarihinde İstanbul'da doğmuş olup şu anda kırk bir yaşındadır. Rizeli olan Uğur Bilgin bekardır. yüz kırk ikinci bölümden itibaren Hayati karakterini canlandıran Mahir İpek halen rolüne devam etmektedir. İyi ki de devam etmektedir. yirmi iki Ocak bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde İstanbul'da doğmuş olup şu anda kırk dokuz yaşındadır. Eski eşi Veda Yurtsever'den olma sözün babası olan Mahir İpek Kahramanmaraşlıdır.
yüz elli üçüncü bölümden itibaren Kudret karakterini canlandıran Ünal Yeter halen rolüne devam etmektedir. üç Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde Samsun'da doğmuş olup şu anda kırk dört yaşındadır. Elif Aslı Kefeli ile evli olan Ünal Yeter bir çocuk babasıdır. yüz seksen yedinci bölümden itibaren Çiçek karakterini canlandıran Açelya Topaloğlu halen rolüne devam etmektedir. on dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen altı tarihinde İzmir'de doğmuş olup şu anda otuz beş yaşındadır. Güzel oyuncu, bekardır. yüz seksen yedinci bölümden itibaren Ozan karakterini canlandıran Berkay Tulumbacı halen rolüne devam etmektedir. sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Kıbrıs'ta doğmuş olup şu anda otuz yaşındadır. Müzikle de ilgilenen genç oyuncu bekardır. iki yüz dokuzuncu bölümden itibaren Leman karakterini canlandıran İrem Kahyaoğlu halen rolüne devam etmektedir. on yedi Ekim bin dokuz yüz seksen tarihinde Kocaeli'de doğmuş olup şu anda kırk bir yaşındadır. İrem Kahyaoğlu Alper Yılmaz ile evlidir. iki yüz yirmi altıncı bölümden itibaren Feridun karakterini canlandıran Giray Altınok halen rolüne devam etmektedir. on bir Aralık bin dokuz yüz seksen üç tarihinde İzmir'de doğmuş olup şu anda otuz sekiz yaşındadır. Giray Altınok, Cansu Diktaş ile evlidir. Mustafa karakterini canlandıran Özgün Aydın üçüncü bölümden iki yüz yirmi dokuzuncu bölüme kadar rol almış ve bir süre ara verdikten sonra iki yüz altmış dokuzuncu bölümden itibaren rolünü oynamaya devam etmiştir. Olacak o kadardan tanıdığımız Özgün altı Eylül bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Ankara'da doğmuş olup şu anda otuz yedi yaşındadır. iki yüz altmış dokuzuncu bölümden itibaren Reyhan karakterini canlandıran Asiye Dinçsoy halen rolüne devam etmektedir. yirmi iki Mart bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Aydın'da doğmuş olup şu anda kırk iki yaşındadır. Asiye Dinçsoy bekardır. iki yüz yetmiş beşinci bölümden itibaren Paşa karakterini canlandıran Toygan Avanoğlu halen rolüne devam etmektedir. on dokuz Ocak bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde İzmir'de doğmuş olup şu anda kırk iki yaşındadır. Şiva Behrouzfar ile evli olan Toygan Ayanoğlu bir çocuk babasıdır. iki yüz yetmiş beşinci bölümden itibaren Nimet karakterini canlandıran Ayça Damgacı halen rolüne devam etmektedir. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında doğan Ayça Damgacı İstanbul'da doğmuş olup şu anda kırk sekiz yaşındadır. Lefter T V'yi izlediğiniz için teşekkürler. Video ile ilgili olumlu veya olumsuz eleştirilerinizi yorum kısmından bizlere iletebilirsiniz. Kanala abone olmayı lütfen unutmayınız.